İyi akşamlar dilerim, iyi yayınlar demiş e, arkadaşımız. Hemen bakalım. E, bir tane daha. Sayın dostum Mehmet Çelik, Çayırgücü Spor Kulübü'ne birinci Amatör Lig'de başarılar dileriz. Belediye Başkanımız, belediye Başkanımıza da teşekkür ederiz diyor. Böyle bir tesis sağladığı için huzurunuzda teşekkür etmeliyiz. Hepinize iyi akşamlar. Ee, Beycan Elektrik, Mustafa Beycan yollamış. Tabii burada Sayın Başkan'a yirmi iki kulüp var tahmin ediyorum Sayın Şen. Ee, tekrar bir iki posta okuyalım. Sevgili Mehmet Hocam, iyi akşamlar. Öncelikle Çayırgücü Spor Kulübü'nün şampiyonluğunu kutlar. Şerif Hoca ve futbolcularını, Adem Şen Başkanımı, Cengiz Başkanımı ve yönetim kurulumu kutlar. Birinci amatörde başarılar dilerim. Ayrıca Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'nı Sayın Doktor Erhan Eroğlu katkılarından dolayı teşekkür ederim. Sizlerle gurur duyuyorum. Her e, zaman emrinizdeyim. Saygılarım Şerif Paşa Mahallesi Muhtarı Recep Sakin. Recep Sakin'i bir alkışlayalım mı arkadaşlar? Muhtarımızı. Evet. Bir tane daha şuradan e, bir elektronik posta daha okuyayım. Hemen sohbete dönelim. Herkese iyi geceler. Programı zevkle seyretmek, seyretmekteyiz. Şu anda tesislerin bulunduğu park alanı eskiden tiner uyuşturucu kullananların yuvasıydı. Hatta Merkez Mahallesi'nden bir arkadaşımızı orada kaybettik. Bize bu tesisi kazandıran belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sevgi saygımı sunuyoruz. Çayırgücü Spor Kulübü yönetimi demiş. Evet, çok önemli. Hemen postalara döneceğiz ama Sayın Şen'e dönmek istiyorum. Şimdi burada çok acı bir şey var, altı çizilecek. Ee, madde bağımlıları tarafından katledilen bir vatandaşımız ve bugün orada çiçekler açmış. Ee, biraz o günlere dönelim, eski güzel günlere dönelim, e, turnuvalara dönelim. Turnuva Gazi Osman Paşa'nın heyecanına. Bir de bu e, önemli altı çizilen konu.
Düğün vardı, yarım bıraktık geldik.
Evet.
Vallahi şimdi biraz geriye gidecek olursak, şimdi bazı arkadaşlarımız hatırlarlar seksenli yıllarda şu an Gazi Osman Paşa Stadı'nın olduğu yerde birileri tarafından bir türlü parsellenmişti arkadaşlar. Hatta oralara mesela tepenin olduğu yere, eski arkadaşlar bilirler bunu. Parselasyon için şey koymuşlardı, söyleyin şunu. Ha, ismi önemliydi yani, birileri tarafından parsellenmişti. Biz yani başta bizler olmak üzere mesela Çayırgücü Camisi, çünkü biz o tam o orada oturan insanlarız. Biz hatta bize o dönemlerde birileri tarafından yani açıkçası şey bile, silah bile atıldı yani. Yani şu an Kardeşler Kıraathanesi'nin olduğu yere duvarlara bakılsa hala kurşun izleri vardır arkadaşlar. Hatırlayan hatırlar.
Evet, kötü dönemlerdi.
Yani ben tabii onlar biraz şey dönemlerdi.
Evet.
Orada bizim gerçekten yani şey gibi olmasın yani övünmek gibi olmasın ama bizim çok büyük katkımız oldu arkadaşlarımızın.
Ee, tabii çok fazla geçmişte şu an şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bir de bunun yanında e, biz şimdi Gazi Osman Paşa'mıza yaklaşık yirmi üç tane amatör spor kulübümüz var. Onlar tabii bizim kulüp başkanları. Ben aynı zamanda Amatörler Birliği'nde de şu an ikinci başkan konumundayım. Haftaya da genel kurulumuz var. Az evvel de bir toplantıdan geldik. Ya bundan başkanımdan da izin aldım ben yani bu konuyla alakalı. İşte iki buçuk üç saat evvel bir toplantıdan geldik. Uzatmayayım yani diğer arkadaşlara da diğer spor kulüplerine de ben şimdiden başarılar diliyorum. Daha sonraki olaya gelince, e, park olayına gelince gerçekten yani bizim o top sahasının olan şu anki Gazi Osman Paşa stadının olduğu yerden geçmek gerçekten mümkün değildi yani. Yani ben e, sıkıntı vermek istemiyorum ama kendim de birebir yaşadığım bir olay oldu. Eşim, yani şu an kendisine, eşime saygılar da sunuyorum. Rahatsız kendisi tabii. Eşimle beraber geçerken benim de mesela cep telefonuma şey yaptılar yani. Dediler ki böyle böyle. Yani açıkçası yani belediye başkanımıza biz ne kadar teşekkür etsek hem mahallemiz adına hem semtimiz adına inanın var ya azdır yani.
Evet.
Şu an tabii arkadaşlarımızın, kardeşimizin rahmetle anıyoruz. Mesela Günaydın kardeşimizin. Bunun yanında birçok arkadaşımız çok ciddi şekilde yaralandılar. Yani biz tekrar tekrar belediye başkanımıza, camiamız adına çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Emeği geçen herkese. Evet e, Sayın Başkanım, e, strateji belirlemek kolay değil. Tabii bu almış olduğunuz bayrağı e, siz zaten ailenin içerisinden gelen bir insansınız. Belediyelerle tabii bu akşam biz mutluluğunuzu konuşuyoruz. Ama amatörlerin keşmekeşi çileleri var.
Evet.
Yani e, tabii biz Sayın Baykal'dan bu akşam bahsediyoruz. Gerçekten çok emeği olduğu için bahsediyoruz. Dediğimiz gibi denizde bir damla e, ona bahsettiğimiz bu metiyeler.
Evet.
Efendim e, olaya buradan bakılacak olursa e, kulüplerin tabii sıkıntısı çok büyük. E, belediyelerle diyaloglar ve kulüplerle diyaloglar nasıl olmalı? Siz bu e, konudaki taslağı nasıl hazırladınız? E, Çayırgücü yirmi iki kulübe, yirmi iki kulüp Gazi Osman Paşa ilçesinden önce İstanbul ve Türkiye'ye nasıl bir açılım içerisinde, nasıl bir diyalog ağı e, düşünüyor efendim?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki e, amatörlerin sorunları büyük. E, yerel yönetimlerin desteği olmadan bu işleri yürütmeleri mümkün değil. E, şu an amatör spor kulüpleri yerel yönetimlerin desteğiyle ve e, bu kulüpleri seven dostlarımızın, iş adamlarımızın desteğiyle yürümekte.
Evet efendim.
Şimdi yerel yönetimler e, malzeme yardımında bulunuyorlar. Bu malzeme yardımını takdirle karşılıyoruz. Fakat e, bunu yeterli bulmuyoruz. Amatör spor kulüplerinin en büyük ihtiyaçları saha, futbol sahası. E, biz amatör spor kulüpleri olarak toplumsal bir görev üstlendiğimizi düşünüyoruz. Belli sayıda çocuğu sokaktan kurtardığımızı düşünüyoruz. Bunlara spor yapma imkanı sağlayarak bunları sokaktan kurtardığımızı düşünüyoruz.
E, yani bizim en büyük giderlerimizi saha giderleri oluşturmakta.
Evet Sayın Başkan.
E, yerel yönetimlerden bu konuda beklentimiz e, her kulübe olmasa bile en az üç dört kulübe, e, hızlı bir e, betonlaşma içinde olan İstanbul'da e, yeşil alanlar gitgide azalmakta. Uygun olan yerleri antrenman sahası yapmaları, üç dört kulübün ortak kullanıma sunmalarını bekliyoruz. Ee, kendi içimizde e, yaptığımız diğer planlamalardan bahsedeyim. Ee, şimdi birinci hedefimiz camiamızı toparlamak.
Buyurun başkanım.
Camiamız biraz dağıldı. Yani tüm camiamızı toparlamak. Kulübümüzü biraz daha kurumsallaştırmak. Ee, bu konuyla ilgili işte üç tane başkan yardımcılığı oluşturduk. Çeşitli birimler oluşturduk. Herkes kendi görevini yapacak. Ee, öncelikle altyapıyı oluşturmak. Şu an bir takımımız var. Ee, biz eskiden üç dört branşta mücadele ediyorduk. Yine en azından üç dört branşta mücadele etmek, e, alt aşağıdan başlayıp yukarıya doğru e, gelmek. E, en az üç veya dört takımla mücadele etmek. Ha buna bütçelerimiz yeter mi? Bunu zaman gösterecek.
Evet.
E, tabii biz çok biz daha çok yeni bir yönetimiz. E, bu planlamaları yaptık ama henüz daha bunlar uygulama safhasına geçmedik. İşte bunların uygulama safhalarını e, yerel yönetimlerle, çevremizdeki dostlarla yaptığımız görüşmeler sonucunda belirleyeceğiz.
İkili diyaloglar, toplantılar.
Evet, evet.
Sayın Başkanım, e, tabii biraz önce Sayın Şen de söylediği gibi e, federasyonun TASK'a yani A S K F'lere e, verdiği bir, e, bir kısım e, şey var, ödenek var ve direkt TASK'ın bünyesine aldığı altı yüz elli lira gibi bir e, lisans olayı. Bunlar hep konuşuyoruz. Tabii e, kanayan yara sağlık. Sağlıkta büyük bir hamle yaptı Sayın e, Yemen Ekşioğlu. Aslında Gazi Osman Paşa mega kent derken abartmıyoruz. E, TASK Ankara'dan e, tabii öncelikle Konya A S K F Başkanı Sayın Mehmet Baykan ve TASK'ın Genel Başkanı Sayın Orhan Saka'dan sonra boşalan yere geldi ve hiç erinmeden e, tabii özel bir hastanede, ismi de e, tabii söylenmesinde bir sakınca yok. Gazi Osman Paşa Hastanesi öncelik ediyor bu işe. Ve e, iki bin on on bir sezonunda müsabık sporcuların hepsine özellikle e, sakatlık anında ne olursa olsun cerrahi müdahaleler dahil olmak üzere bir protokol imzalandı. İlerleyen dakikalarda bunu ekrana getireceğiz. Ama isterseniz e, bu güzel e, müjdenin yanı sıra Sayın Yemen Ekşioğlu, hep e, il temsilcisi diyorduk, şimdi temsilcilikler vereceğiz. Sayın Hocam benim durumum başkan olması lazım dedi. Biz de ona hemen hakkını verdik. E, T F F İstanbul Başkanı Sayın Yemen Ekşioğlu'nun açıklamaları var. Ama isterseniz önce Çayırgücü'nün e, bir müsabakasına gidelim. Neler yaşanmış hep beraber keyifle seyredelim efendim.